Gençler selam. dokuzuncu sınıf kardeşlerim, ikinci dönem birinci yazılı ikinci provaya orta zora hoş geldin, sefalar getirdin. Kolay ortada on tane miko sınavda çıkması muhtemel soruyu gömdük seninle beraber. Yine bu videoda da on tane miko soruyla karşındayım güzel kardeşim. Her videonun altında ücretsiz P D F'ler seni bekliyor. Ayrıca bu kadar kanala gelmişken kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarına bizi tavsiye etmeyi unutmazsan sevinirim. E ne diyoruz? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik şöyle vira bismillah orta zor sınava hemen ad kısmına ben M F A yazdım. Kısa kod adımı, soru biri karşıma aldım. Üslü sayıyla başlayacağız ki üslü sayılarda toplama çıkarma varsa tek ama tek yapabileceğin şey ortak parantezi kullanmaktır. Şimdi bakıyorum hocam nerede bu ortak parantez? Ortak ifadeyi belirleyelim. Hepsinde ne mevcut? iki üzeri x mevcut. O zaman ben paydaları iki üzeri x'te bırakırsam var ya mükü olur. Gel. Şöyle yazabilir miyim? altı bölü yan taraf iki üzeri x iki üzeri eksi bir ne? bir bölü iki. Hocam ben onu bilmiyorum. Gel hatırlatalım. Bu eksi sayıya ne yapıyordu güzel kardeşim? Taklattırıyordu. Artı bir bölü bir bölü yazdım hemen. iki üzeri x iki üzeri eksi üçten bir bölü sekiz artı üç bölü iki üzeri x eşittir yüz seksen dört. Şöyle biraz yakınlaşak, niye uzaktayız ya? Hah. Şimdi kaçırma. Bunu ters çevir çarp. Bunu ters çevir çarp. Yukarı atarsam on iki tane iki üzeri x paydada, sekiz tane bölü iki üzeri x paydada üç bölü iki üzeri x eşittir yüz seksen dört. Vallahi çok güzel oldu. Paydalar ne oldu güzel kardeşim hepsinde? Aynı. O zaman hemen yazıyorum buraya. iki üzeri x paydasında yirmi üç de buradan yirmi üç eşittir yüz seksen dört. Hemen içler dışlara düşme. Sadeleşebilir mi bakalım. Bununla bunun sadeleşmesi yanırsam hop sekiz olması lazım. Hemen içler dışlar yaptım. bir, iki üzeri x çarpı sekizden her tarafı sekize bölersem iki üzeri x bir bölü sekiz olması için x'in ne olması lazım? Eksi üç olması lazım. Hemen geldim ikinci soruya. Oo, öğrencinin en ama en sevmediği konulardan biri ki ama matematiğin olmazsa olmazlarından çok iyi dinlemeni istiyorum. Bir köklü ifade verdi, işleminin sonucunu soruyor güzel kardeşim. Şimdi burada senin yola çıkacağın yer bu payda. Bu paydayı yukarıya öyle bir parantez alacağım ki bu paydadan bir şekilde kurtulacağım. O yüzden ben şu kök on beşte kök onu yan yana bir yazayım. Kök on beş artı kök on eksi kök altı eksiymiş öbürü de hocam iki.
Bölü alt tarafa bir şey yapmadık zaten. Kök üç artı kök iki eksi şu garibimi de eşleniğiyle çarpalım. Hem payı hem paydayı çarparsak beş kök beş bölü beş. Aha da bunlar da gitti. Sağ taraftaki işi bitti. Kök beş geliyor. Şuraya dikkat. Şu iki arkadaşı kök beş parantezini alırsan kök üç kök ondan geriye ne gelir? Kök iki. Bak dağıt. Kök beş ile kök üç çarp kök on beş. Kök beş ile kök ikiyi çarp kök on oldu. Eksi kök altı ile eksi ikiyi de kök iki parantezine alırsan kök üç artı ne gelecek öğretmenim? Kök iki bölü altta da ne var? Azrail bizi bekliyor. Kök üç artı kök iki. Öğretmenim inanmıyorum, denemesi bedava, çarp eksi kök altı eksi iki yukarının aynısı oldu. Şimdi kimler ortak? Parantez işleri ortak. Bir daha parantez alırsan kök üç artı kök iki parantezine buradan ne gelecek? Kök beş geldi. Buradan ne geldi? Başında eksi iki olduğu için eksi kök iki bölü bölü. Alt tarafta ne vardı sabahtan beri bizi bekleyen? Azrail bekliyor. Tak tak gitti. Aha da şurada bir de garibim kök beşi unutmuşuz. Gel. Onu da yazarsan eğer soru bitti. Bunlar da giderse cevabımız ne gelecek güzel kardeşlerim? Eksi kök iki gelecek. Hemen geçtim üçüncü soruya. Oo, biraz nefes alacağız. Güzel. A eksi iki sayısı B artı bir ile doğru, C artı iki ile ters orantılı. Hocam oran orantıyı unuttum ya. Nerede anlattı hocam bunu diyeceksin? Gel. Doğru orantıları biz A bölü B eşittir K şeklinde, ters orantıları biz A çarpı B eşittir K şeklinde K orantı sabiti olacak şekilde gösteririz. Neden? Doğru orantıda biri artarken diğeri artacak veya biri azalırken diğeri azalması lazım. O yüzden bölüm durumunda. Ters orantıda ise biri artarken birinin azalması veya birinin artarken birinin azalması gerekiyor. O yüzden çarpım durumunda olacak. Yani burayı yazarken A eksi iki sayısı B artı bir ile doğru dediği an A eksi iki bölü alt tarafa ne yazacaksın hemen? B artı bir. C artı iki ile ters çarpı C artı iki ile ters eşittir K orantı sabiti. Peki teacher devamı A üç B iki Z bir iken Z yok öğretmenim. O ne olacak? Çiz onu bir bakayım. C olacak. I am sorry. A üç B iki C bir iken dıdıt olduğuna göre A dört B beş C'de kaçtır diyor. O zaman bana ilk verilenlerden K'yı bulayım. A yerine üç koydun. B yerine ne koyacağız öğretmenim? iki, iki artı bir çarpı. C yerine ne koyacağız? bir artı iki. üç ile şu üçü gömersen ne çıktı K'mız? bir. Hemen bunun yanına eşittir yazıyorum. Bu sefer ise A'ya dört, B'ye beş vereceğim. C kaç çıkıyor diye bakacağım. Eşittir dedim. A eksi ikide A'ya dört verdim. dört eksi iki. B artı birde B'ye beş verdim. B artı bir.
C artı iki. Kaçırma sakın. Şu iki ile altıyı gömelim. Niye? dört eksi ikiden iki. iki ile altıyı gömdüm üç. At karşıya. üç eşittir C artı ikiden. C kardeşimizde ne geliyor güzel kardeşlerim? bir geliyor. Hocam ben otuz aldım. Yoluma bakayım deme. Çünkü ikinci sınavlarda buradaki bir puan bile bize yardımcı olacak. Takdir teşekkür alırken aman diyeyim dikkat. Geldim bu soruya. Aşağıda bir otelde hocam bu ne su bin gövdem kadar, aynen öyle kardeşim. Ama çok kolay bir çözüm olduğunu göreceksin. Aşağıda bir otelde üç farklı odaya ait bilgiler verilmiş. Birinci standart odalar olup geceliği kişi başı, bak burası çok önemli. Geceliği kişi başı doksan T L. İkincisi suite odalar olup bir geceliği kişi başı yüz elli T L. Üçüncüsü ultra lüks odalar olup bir geceliği kişi başı yüz seksen T L'dir. Güzel. Standart odaların sayısının lüks odaların sayısının dört katı olduğu bu otelde toplam yüz seksen sekiz oda, adet oda vardır. Bir dur. Şimdi de bana benim hangi odalarım var onları bir yazalım şuraya gel. Benim standart odam var. Güzel. Suite odam var. Güzel. Ultra lüks odam var. Tamam. Ne dedi bana? Ultra standart odaların sayısı lükslerin dört katı. Yani bunda x varsa standartta ne olacak? dört x. Toplam yüz seksen sekiz oda varsa beş x'i bunlara gittiyse suite'e ne kalacak? yüz seksen sekiz eksi beş x kalacak güzel kardeşim. Buraya kadar okeyiz değil mi? Ne diyor bana? Bu otelin bütün odalarında ikişer kişi olup, ha işte zurnanın zırt dediği yere geldik. Neden? Hemen buradaki kişi başı ücretlerini neyle çarpacağız? iki ile çarparsam bu oda yüz seksen T L, bu odam üç yüz T L. Şurada yüz seksen varmış gibi düşündüm. O da üç yüz altmış T L. yüz seksen aşağıya kaçmıştı. E ben odaların fiyatlarını da buldum. Okey. Otele toplamda bir gecede kırk sekiz bin T L ödendiğine göre. Wow, bu odaların kaçı suite'dir diyor. Bana suite oda sayısını bul diyor. Hemen fiyatları altına yazıyorum. Bu arkadaşlar yüz seksen T L. Bu arkadaşlar üç yüz T L, yüz seksen T L. Burası üç yüz altmış T L verecek. Hemen denklemi yazarsak şu çocuklarım siz bir, bir sola kayın bakalım. Aferin size. Yazıyorum. Bununla bunu, bununla bunu, bununla bunu çarpıp neye eşitleyeceğim? kırk sekize. Yaz o zaman. dört x çarpı yüz seksen artı yüz seksen sekiz eksi beş x odanın her birine üç yüz T L verdim suite'de. X tane lüks odaya üç yüz altmışar T L verdim. Toplamda ne kadar para harcadık? kırk sekiz bin. Hemen çarpma çırpmaya gitme. yüz seksen, üç yüz, üç yüz altmış, dört, şey kırk sekiz bin. altmışa böldüm üç, altmışa böldüm beş, altmışa böldüm altı, altmışa böldüm sekiz yüz. Şimdi çarparsak on iki x artı beş kere yüz seksen sekiz dokuz yüz kırk eksi yirmi beş x artı altı x eşittir sekiz yüz. Dikkat!
Burada bilim, bilinen daha büyük, bilinmeyen daha küçük, onu bu tarafa çekelim. yüz kırk kaldı. on iki, altı daha on sekiz, eksi yirmi beş daha eksi yedi x diğer tarafa atarsam yedi x olur. E buradan da x'ine geldi yirmi. Bitti mi? Cır diye altına yaparsın. Bitmedi. Bana suite'i soruyor. Yani yüz seksen sekiz eksi beş x'i soruyor. Yerine yirmi koyarsak seksen sekiz tane bizim neyimiz var? Suite odamız var. Hemen geldim beşe, hocam yandık bittik deme, kaçmak yok, gel. Çok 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 güzel bir soruya geldik. Bir hastanede doktorların yaş ortalaması hesaplanıyor. Bu hesaba kırk sekiz yaşındaki hastane müdürü katılınca ortalama bir yaş artarken hem müdür hem müdürün altı yaşındaki çocuğu katılınca ortalama iki azalıyor. Şimdi ben doktorların yaşları ortalaması diyeyim şuraya. Doktorların sayısı diyeyim şuraya da. Güzel. Ee, buraya da doktorların yaşları toplamı diyeyim. Güzel. Şimdi benim yaş ortalamam X olsun. Y tane doktor olsun. Tamam mı hocam? Tamam. Ne diyor? kırk sekiz yaşındaki hastane müdürü katılınca. Bu arada ortalamayla doktor sayısını çarparsam neyi bulurum? Doktorların yaşları toplamını bulurum. Şimdi bana diyor ki kırk sekiz yaşında müdür katılacak. Yani şurada sayım Y artı bir. Tamam. Ortalamada bir yaş artmış mı? Artmış. O da X artı bir. Güzel. Peki yaş toplamı ne artacak? X çarpı Y artı kırk sekiz. Çünkü müdür kırk sekiz yaşında. Devamında ise hem müdür hem altı yaşındaki çocuk katılırsa, yani eşitliğin sağını direkt biliyoruz. X çarpı Y kırk sekiz altı daha elli dört. Şuradaki kişi sayım Y artı iki oldu. Bu sefer ortalama iki azaldı. Yani X artı bir değil de X eksi ne olacak? iki olacak. Hemen şu üsttekini çarparsam şurada yazıyorum. X, Y artı X artı Y artı bir eşittir. X, Y artı kırk sekiz. X, Y'ler giderse X artı Y biri diğer tarafa attım kırk yedi. Bu cebimde bir dursun. Peki öğretmenim şuradan da bir hızlı denklemi de altına yazalım bunu da. Bunu da çarp. X, Y eksi iki x eksi, e, eksi iki y artı iki x özür. Eksi dört eşittir. X çarpı Y elli dört tak tak. Eksi dördü bu tarafa at. elli sekiz. ikiye böl. Hemen şunun altına yazıyorum. elli sekizi ikiye bölsek ne ediyor? yirmi dokuz. Bunu da şöyle maviyle boyayayım. Ne arıyordum ben? Bu hastanedeki doktorların yaş ortalaması kaçtır? Yaş ortalaması ne dedik? X. O zaman ben X'i arıyorsam son iki denklemi taraf tarafa topla. Y'ler çuçuv. iki x eşittir yetmiş altıdan yetmiş altıyı da ikiye bölersek doktorların yaş ortalamasını kaç bulmuş oluruz güzel kardeşim? otuz sekiz buluruz.
Gördüğün gibi orta zor da güzel sınav ha, değil mi? Gel. Altıncı sorudayız. Aşağıdaki tabloda dört yanlışın bir doğruyu götürdüğü bir deneme sınavında Ali Kerem adlı öğrencilerin yanlış cevapladıkları soru sayıları ile elde ettikleri net sayıları gösterilmiştir. Bu sınavda Ali ve Kerem'in boş bıraktıkları soru sayıları eşit olduğuna göre K kaçtır diyor. Şimdi sınavda soru sayısı A olsun. Bunların boş bıraktıkları da B olsun. Hemen Ali'nin netini hesaplayalım. A tane soru vardı. B tane boş bıraktım. Benim yanlışlarım ne olacak? Benden azalacak. Peki yanlışlarımın dörtte biri de benim neyimi götürecek? Doğrularımı götürecek. Finalde kaç netim olacak? on iki. Kıyamam. Şurası eksi yirmi. Diğer tarafa atarsan A eksi B'yi ne bulduk güzel kardeşim? Eksi otuz iki. Aynısını Kerem için yapalım. Gel beraber. A tane soru vardı. B tane boş bıraktım. K tane yanlışım gitti. Bu yanlışların dörtte biri de doğrularımı götürdü. Finalde yirmi iki tane netim kaldı. Peki ben A eksi B kısmını az evvel ne buldum? otuz iki buldum. Buraya otuz iki yaz. yirmi ikiyi buraya attım. Şu ikisini toplarsam beş K bölü dört. on eşittir. Şuradan devam edelim. on eşittir beş K bölü dörtten K kardeşimiz ne gelecek? sekiz gelecek. Çok ama çok güzel bir soruydu. Geldim yedinci soruya. Ne diyor bakalım? Bir malın beşte üçünü yüzde yirmi zararla satan bir esnafın öyküsüdür bu. Babacığım ne bu, şarkı sözü falan mı değil mi? Öyküsüdür bu. Ne, vardı değil mi öyle bir şey? Vardı, hatırlayamadım. Şimdi bu esnaf kalan malı yüzde kaç kar ile satarsa tüm satıştan yüzde yirmi kar elde etmiş olur. Benim e, esnafım beş x ürünü alsın. beş x ürün yüz T L'den bana, yani esnafa maliyeti bunun beş yüz x. Bak bunu şuraya boyayalım. beş yüz x benim maliyetim var. beşte üçü ne demek? üç x'i. Hemen yazıyorum. üç x'ini yüzde yirmi zararla, normalde yüz T L'nin yüzde yirmi zararı ne eder? yirmi çık seksen. Buradan ne kadar para kazandı? iki yüz kırk x. Kalanı, kalanı bilmiyoruz öğretmenim. iki x'i neyle satacak diye soruyor zaten bana. Ama ne diyor? Tüm satıştan yüzde yirmi kar elde etmiş olsun. Tüm satış nereden hesaplanacak? Maliyet. Hemen beş yüz x'in yüzde yirmisini buldum. O da ne etti? yüz x. Hop, bu x'ini topladık. Kaç x kasaya para gelsin diyor? altı yüz x. Yani buranın toplamı ne olsun diyor bana? altı yüz x. Peki iki yüz kırka ne eklersem altı yüz eder öğretmenim? üç yüz altmış x. üç yüz altmışı da ikiye bölersem burası ne geldi? yüz seksen. Yani, yani ne diyor bana? Diyor ki yüze al, yüz seksene sat. Yani yüzde yüz seksene sat dediğine göre yüzde kaç karla satmalı? Yüzde seksen karla satmalı. İnşallah satar, yoksa cır diye altına yapacak esnaf. Gel.
Soru sekizdeyiz. Bir hareket problemindeyiz ki sınavda banko gelecektir. İki araç A'dan B'ye doğru aynı anda hareket ediyorlar. Okey. Hızlı olan araç B'ye varıp iki saat mola veriyor. Şimdi hızlı olanı kırmızıyla göstermişiz. Şöyle geldi. Durdu. iki saat mola. Dinlendi abi, dinlendi. Verdikten sonra aynı hızla geri dönüyor. Hızlı olan araç diğer araçla C noktasında karşılaştığına göre. Nerede karşılaşmış? Kırmızı geldi. Buraya geldi. Mavi garibim daha nereye gelebildi? C'ye. Burada karşılaştılar. Şöyle maviyle boyayayım orayı. O zaman diyor ki B C yolu nedir? Şimdi kaçırma. Yavaşla giden karşılaşmaya kadar kaç saat geçti? Hemen şuradan bir ok çekeyim mavi ile ilgili. Mavi üç yüz yirmi kilometre yolu kırk ile T sürede aldıysa T kaç saat güzel kardeşim? sekiz saat. Bizim diğer arkadaş iki saat mola verdiğine göre o zaman hızlının, hızlının yolculuğu kaç saat sürdü güzel kardeşim o zaman? altı saat sürdü. Peki altı saatte altmış çarpı altıdan ne kadar yol alabilir? üç yüz altmış kilometre. Peki burayı giderken aldı. Bir de gelirken aldı. Yani iki kere aldı. Nasıl bulacağız o zaman? üç yüz yirmi artı iki x üç yüz altmıştan iki x kırktan x dediğimiz yirmi, yani B C kaç kilometre gelecek? yirmi kilometre gelecek. Çok güzel soruydu. Geldim yeni bir soru. Oo hocam, hocam yine mi gövdem ya? Yeter Allah falan deme. Gelir böyle sorular. Bir cep telefonu ile yapılan görüşmelerin başlangıcı altı T L'den açılmakta. Devam eden her seksen saniye için yüz kuruş artmaktayken yeni gelen zamlarla bu tarife ay sonunda değiştirilmiştir. Yeni tarifede görüşme başlangıç fiyatına yüzde yirmi zam yapılmış ve yüz kuruşluk artış için konuşulan süre yüzde otuz azaltılmıştır. Şimdi öğretmenim kuruş var, T L var. Bir kere sen kuruşa dön. Neden? bir T L kaç kuruş? Bunu hatırlayacağız tabii. yüz kuruş. Demek ki benim başlangıcım altı yüz kuruşmuş. Tamam. Başlangıç fiyatına yüzde yirmi zam yapılmış. altı yüzün altı yüzün yüzde yirmisi tak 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 ne etti? yüz yirmi. Artık benim telefon neye açılıyor? yedi yüz yirmi kuruşa açılıyor. Güzel. Peki yüz kuruşluk artış için konuşulan süre de yüzde otuz azaltılmış. Yahu altı üstü seksen saniye konuşuyorduk. seksenin yüzde otuzu ne ediyor gençler? yirmi dört. Artık elli altı saniye için ben ne ödeyeceğim? yüz kuruş. Açılışımda ne olacak? yedi yüz yirmi kuruş. Aha da bu benim yeni tarifem. Buna göre bu hattı kullanan Fıhkı yeni tarifede ay sonu on dört virgül iki T L fatura ödediğine göre o ay kaç saniye görüşme yapmıştır diyor. Bir kere bu on dört virgül ikinin yedi virgül ikisini çıkacağız. Neden? O benim zaten hattın açılış bedeliydi. Yani geriye kaç T L kaldı? yedi yüz T L. Yani kaç kuruş kaldı? yedi yüz kuruş. Çok güzel.
Peki ben her elli altı saniye için yüz kuruş veriyorsam bunu girip yüze bölsem yedi kere ne konuşmuş olurum? elli altı saniye. Ki bana bunu soruyor toplam saniyeyi. elli altı çarpı yediden altı kere yedi kırk iki, elde var dört. beş kere yedi otuz beş, dört daha üç yüz doksan iki saniye ne yapmış olacak fıkhımız konuşmuş olacak. Geldik bu provanın son sorusuna. onuncu sorudayız. Mazlum birinci gün x tane soru çözerse ödevin bitmesi için ikinci güne üç y tane soru kalıyor. Şöyle bir şey yazabilir miyim o zaman ben? Ödev eşit x artı üç y'ye. Güzel. Birinci gün y tane soru çözerse tamam. Yine aynı ödevden bahsediyor. Ödev y artı ikinci güne x artı yirmi dört tane soru kalıyormuş. Peki bu ödev aynı ödev değil mi? Evet. Eşit diyelim. X artı üç y eşittir y artı x artı yirmi dörtten. X'ler gitti. Y'yi buraya attım. iki y yirmi dörtten y ne geldi güzel kardeşim? on iki. Peki. Benim ödevim ne geldi o zaman? Y yerine on ikiyi patlat bakalım. Benim ödevim y o mu hocam? Y o mu hocam? Dikkat. Y burası. Patlatırsam benim ödevim neymiş? X artı otuz altı. Ne istiyor benden? Birinci gün x artı altı tane soru çözerse. Birinci gün x artı altı. İkinci gün ne çözsün ki bunların toplamı ne eşit olsun? X artı otuz altıya. E, öğretmenim x'ler gitti. altıyı diğer tarafa atarsak ikinci gün bizim mazlumun kaç soru çözmesi gerekiyormuş? otuz soru çözmesi gerekiyormuş. Böylelikle ikinci dönem birinci yazılı ikinci prova orta zorun sonuna geldik. dokuzuncu sınıf güzel kardeşlerim. Bir sonraki videoda görüşene kadar kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, arkadaşlara bizi tavsiye etmeyi unutmuyorsun. O zamana kadar da kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.